Dur arkadaşlar, kamerayı kendime çevirdim. Ekrandan böyle taktım. Bu bu taktiği kullanabilirsiniz. Kapanmış mı, kapanmamış mı onu görebiliyorsunuz. Teklif ederim. Bilgisayarım da var ha. Şurada. Niye kamera görünmüyor? İlla oraya mı götürmem gerek? Alın size bilgisayar. Ama çalışmıyor. Bozuk. Galatasaraylı olanlar like atsın. Fenerbahçeli olanlar abone olsun. Beşiktaş'ta olanlar da bildirimleri açsın. Yorumlara bekliyorum. Yorumları da yazın ha, hangi takım olduğunuzu. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaraylıyım ben. Ha, hadi biz videoya geçelim. Aslında sizin bildiğiniz gibi videolara çekmeye geleceğim. Yani eğlence videosu, bilgisayar bilgisayar videosu falan çekmeyeceğim. Minecraft falan çekmiyorum. Bilgisayarım bozuk olduğu için iki üç tane daha kamera lazım bana. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın ki abi şu şöyle yapılıyor, bu böyle yapılıyor diye bilmediğim şeyleri yazın. Yani bilmediğim şeyleri ben sana söyleyeyim, siz yazın. Şu bilgisayarı ta tamamen kameraya nasıl koyuyorsunuz? Bir, o. O nasıl oluyor? İki, ne, nasıl Minecraft'a değişik şeyler getiriyorsun? Üç, ne, nasıl <coughs> neyse. Üç söylemiyorum. Üçte zaten bir şey yok.
Yasaklanmış bir Huggy Wuggy. Biliyorsunuz bunlar bizim ülkemizde yasaklanmış. Ama biz yasaklanmadan önce aldık. Ondan annem, annem bilmiyordu yasaklandığı. Aldı gitti artık. Şimdi de yasaklandı. Kargodan geldi. Bu arada bu, bugün Huggy Wuggy yanımızda. Yanımızda kalacak bugün Huggy Wuggy. Evet. Yaşınızı söyleyin. Yorumlarda. Bakın yorumlara bakıyorum. Yaşınızı söyleyin. Biraz ses çıkartma.
Tamam.
Arkadaşlar bir dakika. Şu kardeşime bir şey söylemem gerekiyor. Video çekemiyorum. Aa, diye sesler çıkartıyor tablet. Görüyor musunuz? Oyun oynuyor. Kız şunun sesini. Kız. Da böyle oyna. Arkadaşlar sesini kıstırdım. Artık videoyu geçebiliriz. Yasaklanmamış oyuncak. Ama Pepe yayından kaldırıldı. Pepe yayından kaldırıldı. Bu da yayından kaldırıldı. Gördüğünüz gibi bu da yanımızda olacak.
E su mu yani?
Bu sefer su, suçu olmayan bir normal ördek geldi.
Ne söylerim? Pumpkin.
Ama gözü yok.
Çiçek.
Delmiş.
Bu kadar mı?
Delmişler.
Oyun.
Vallahi biz delmedik. Aldığımızdan öyle. Patik. Patikler.
Hey ya.
Sen
Böyle giyiyorsunuz. Bakın. Böyle böyle giydiniz.
bu ne Bu yanlış.
Patik bunlar.
İkisi de yanlış.
Bunları patik deniliyor.
Hayır.
Böyle giyiyorsunuz. Ayağıma zarar geldi.
Bu ne?
Ceren, kameraya poponu gösteriyorsun.
Popoma bakmıyor.
Tamam tamam, kamerayı çevirdim. Çevirdim, çevirdim ya. Siz çok aşağıda bakıyorsunuz. Ben şöyle havaya alayım kamerayı. Aldım.
Aa.
Şöyle çevireyim. Böyle mi, böyle mi? Yorumlara yazın. Videoyu durdurun, yorumlara yazın, tamam mı? Bekliyorum.
Bu ne? Acı
Arkadaşlar. Evet. Şu, şu like butonunu patlatın, anladınız mı? Patlatın. Şşt diye. Şşt diye patlasın.
Kedi.
Hep beğeni istiyorum. Hep hep hep. Hep beğeni istiyorum ben sizden. Beğeni. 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 Kamera kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Like atın. Böyle iyilikler yapabilirsiniz.
Acele uyuyor.
Kalp kalp de gönderebilirsin.
Acele uyuyor.
Yani istediğin şeyi yapın.
Acele iki yaşına geldi.
Ama en çok like ve abone olun kanalıma. Öyle daha çok sevinirim. Böyle. Gördüğü gibi böyle. Böyle sevinirim.
Dın, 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 dın. Dın, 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 dın.
Öyle daha çok sevinirim. O zaman haydi konuya geçelim. Yasaklanmış oyuncaklar. Ona yapacağım.
Ben de yakalayacağım. Tavana yapışan oyuncaklar. Şu tavandaki oyuncak var ya. Onları ellerindeki yapışkan şeyleri çocuklar yiyormuş. Valla bebekler, küçükler yiyebiliyormuş. Hastaneye kaldırıyorlarmış.
No, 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 no.
Biz ama yapmıyoruz öyle. Ben, ben altı yaşındayım, kardeşim beş yaşında. Onlar yaşlarımıza göre biz yapmıyoruz.
Annemiz yapıyor.
Bu arada PlayStation'ım da var. PlayStation. Var. Var.
Abone olun.
Like atın. Bu benim PlayStation'ım. Bakın bu. Bu. Bunlar da konsol. Gördünüz mü?
Bak arabaya bak. Bakın. Evet, şuradan çekeyim. Bak bu konsolu.
Göstereyim. Tamam.
Bu da konsol. İki tane konsol. Başka yok.
Bir tane var. Onlar da babamla oynuyor. Yakında.